bin dokuz yüz altmış beşten bu yana herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için Fen Bilimleri. Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli veliler. Keçiören Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Anadolu Lisesi'nde sınava hazırlık tesadüfe bırakılmaz. on ikinci sınıf öğrencilerimiz sabah dokuzdan akşam altıya kadar yoğun bir programa dahil olurlar. Ders anlatımı, bireysel etüt, soru çözümü, özel ders ve deneme analizlerine göre oluşturulmuş özel grup çalışmaları yaparlar. Her denemeden sonra yapay zeka destekli sıfır hata sistemi devreye girer. Öğrencinin boş bıraktığı, yanlış yaptığı her konu analiz edilir. on beş gün sonra bu sorular öğrencilerimizin karşısına tekrar sepeti sistemiyle yeniden çıkar. Çözülmeden sistemden çıkmaz. Baykuş programımız ile sabah dokuzdan akşam yirmi ikiye kadar konularımız öğrencilerimize tekrar anlatılır. Her hafta ödevler yalnızca öğrenciye değil velilerimize de atılır. Nazmi Arıkan Fen Bilimlerinde sınav hazırlığı sistemli, kişisel ve güçlü bir şekilde ilerler. bin dokuz yüz altmış beşten beri herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için Fen Bilimleri.